Evet, şu anda Pervari Dağları'na geldik. Helekor'dan Pervari Dağları'na geldik. Kardan bembeyaz bir halde durmuş bir şekilde. Burada yarım metre ise orada 1 metredir şu anda kar. Kışın Şubat ayındayız. Evet, gene Helekor'a gittik. Helekor Dağları. Evet, Helekor Dağları'nı görüyoruz. Dolu Salkım Dağları da görünüyor o kameranın gösterdiği yerden. Bilmeyenler için Curs diyoruz biz oraya. Evet, kameramızı çeviriyoruz. Pervari Dağları görünüyor efendim. Evet, şu anda Pervari Dağları görünüyor. Oradan Cudi Dağı gördüğünüz dağın arkasındadır. Dağın arkasından Irak'a gitmek çok yakındır. Yani bu kuş bakışına bakarsak. Evet. Şuz Dağları görünüyor bu taraftan. Çukur Köyü görünüyor karşı taraftan. Zivzik'in karşısına düşüyor tabii ki bu görünen kamerada yaklaştırılan yer. Çukur Köyü'dür. Çukur Köyü'ne yaklaştırıyoruz kameramızı. Rahmetli Şeyh Raş'ın köyüdür Çukur Köyü. Evet, Ali abi şu anda Cudi'nin hemen hemen ucu görünen dağlara verdi kamerayı. Cudi Dağı görünen yerin hemen arkasındadır. Evet, şu anda her yer kara bürünmüş bir şekilde. Kışın güzelliğini gösteriyor kamera. Evet, Özpınar'dayız şu anda. Özpınar'ın Seri Şeyh Muhammed'in yanındayız.
O arabadaki.
Onu mu söyleyeyim? Evet. Bizim Özpınar'ın kısa bir şarkısı var. Onu da söylemek istiyorum. Özpınar dolu beyler, su gibi parayanlar, esmere çekirderler, sarışını severler. Sevgili Özpınar halkı, belki 5, belki de 10 sene sonra bu şarkıyı veyahut da bu köyün bu halini göremeyebilirsiniz. Evet, şu anda köyümüz 02.19.2017'deyiz. Ben ve Ali abi köyün fotoğraflarını çekmek için Serişik Muhammed'in güzel manzarasına gelmişiz. Ali abi gene Miryan'a verdi kamerayı. Miryan'ın Şubat ayındaki hali şu anda. Oradan Çınarikan'a veriyor. Hacı Ahmet'in bahçesini gösteriyor oradan. Tam tepeyi gösteriyor şu anda. Rüzgar geldiği için taşların üzerindeki karı alıp çukur yerlere bırakmış. Şu anda çukurlar dolmuş ve rüzgarın vurduğu yerlerde kar çok az kalmış. Çünkü dün ve evvelsi gün tipi vardı. Evet, Ali abi gene kamerayı Helekor Dağları'na doğru çeviriyor. Ali abi jandarmanın oraya doğru çekiyor şu anda. Özpınar Jandarma Karakolu'nu çekiyor şu anda Ali abi. Evet, Özpınar Jandarma Karakolu'nun yanındaki okul. Kamil Baltacı İlk ve Orta Öğretim Okulu. Kamil Baltacı çekiyor Ali abi. Hemen yanındaki okulun hemen hemen yanındaki fırın vardı. Eskiden barajın fırını vardı. Gördüğünüz üzere. Ben sonra çekmiyorum. Fırını da görsün. Eskiden baraja geldiğimiz zaman oradan ekmek alırdık. Evet, şu anda meydan diye arazimiz göründü. Evet, çok güzel. Manzara çok güzel. Evet.